Ah, kamera açılmış. Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün evde 24 saat çekiyoruz. 24 saat olmazsa özür dileriz.
Olur ya, bakma.
Olur ya öyle.
Bakın biz pateni aldık.
Evet. En çok istediğim şey çıktı.
Benim zaten çıkmıştı. Ay nereye kaçıyorum?
Burada evimi tanıtayım önce. Gelin.
Ben burası mutfak.
Ev turu. Ev turu yapıyoruz. Burada
Hem mutfak buraya giriş.
güzel mi güzel? Altın <laughs> kupamız var.
Benim yok altında. Benim gümüş kupa.
<laughs> Şurada görüyorsunuz arkadaşlar.
Mutfak.
Mutfak. Bubble tea'miz bile var.
Burada Enes'in fotoğrafı.
Ben çok yakışıklıyım.
Burada eğlenmemiz için.
Şöyle bir şey var.
Merhaba. <laughs>
Merhaba, bir yandan paten sürüyoruz bu arada. <laughs> O yüzden bu kadar hızlıyız. Burada koltuklarımız, televizyonumuz.
Televizyon. Şurası da şöyle Enes televizyon.
Burada pet alanlarımız var.
Kimin geçen alanı?
Odam var. Uyuyabiliriz burada. Zıbarabiliriz.
Niye iki tane yatak var?
Üstümüzü değişebiliriz.
Niye iki tane yatak var?
Sana ne?
Söyle.
Sana ne?
Söyle seni döverim.
Burada lavabo var. Fark ettiyseniz küveti buraya koydum. Niye yani insanların ortasında banyo yapsınlar ki?
Salak, böyle bir küvet mi olur? Bu küvet değil. Bu duş kabini.
Hayır, küvet.
Ama küvet mi olur tabii.
Ev hayvanları niye insanların içinde yapsın ki banyosunu?
Ha. Allah.
Azıcık mantıklı düşünün.
Tamam hadi.
Evet, böyle bir yerimiz var.
Başlayalım. Başlayalım.
Başlayalım.
Başladık. Ben
Çok sıkıldım, ben çıkıyorum. <laughs> Ve ödülümüz ne olsun?
Pet. Pet var.
Hı, evet. Pet. Pet ödüllü.
Ben çıkmam.
Ben de çıkmam.
Ben bir ödülünde çıkmam dışarı falan.
Ben mesela sen kazanırsan ben sana bir düşüneyim.
Ne vereceksin? Ben de arkasını alacaksın.
En değerli petimi vermem. Arı verebilirim.
Verir misin bana? Ben sana
Arı bayağı iyi ama herkes istiyor.
Ben istiyorum ki.
Ona çok güzel petler alabilirsin. Arı herkes istiyor.
Ben istiyorum ki.
Şöyle hala
Ben ona fil veririm. Filini veririm. Ama filini veririm.
yani Necati zaten bende var.
Bana ne ya? Ben
Fil Necati. Aa, ben online kalmış. <laughs>
Fil gelmiş mi dünyada bakmıyor. Heh?
Üzgünüm.
Biri mi geldi?
Video oyunu.
Biri mi geldi?
Sen gitmelisin.
Kim geldi?
Video oyunu. Aa, bu kısa.
Gel gel.
Keşke ben de bir şeyler giyemedim.
Yazlık mı giyiniyorsun sen?
Bildiğim şeyler giyeyim. Yok, bana söylemez. Şunu ben. Ben ne giyeceğimi arıyorum. Şunu giyeceğim.
Ben kombin 2'yi yapacağım.
Nasıl?
Kombin plan 2. Don't you the X, you want to the next, this don't you the X. Thanks to the X, the S, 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 S. Arkadaşlar şöyle bir şey göstereceğim size. Arkama görüyorsunuz, çok güzel bili bili yaparım. Vili vili.
Evet, çok güzel bili bili yapar.
Vili vili.
Ben şimdi televizyon izleyeceğim.
Evet.
Hadi izlemeyeceğim.
Ben biraz bununla oynayacağım.
Biraz size bir şeyler izleyeceğim. Lan aa! Evet, cüce gelmiş. Cüce çık evden çık. Çık.
Çıkmayacağım.
Çık evden çık.
İddiayı ben kazanacağım. Çıkmıyorum.
Çık evden cüce. Çık. Çık lan evimden.
Sen kime artistlik yapıyorsun lan?
Ya abi.
Sen kime artistlik yapıyorsun lan? Cüce.
Lan. Bana ne cüce?
Sen kime artistlik yapıyorsun?
Lan. Lan tövbe tövbe. Lan. O kızlar kime artistlik yapıyor lan?
İmdat. <laughs> Kızlara el kalkmaz, o yüzden o beni dövebilir arkadaşlar.
Kız sen kime? Sen kime?
Yakala yakalayabilirsin, yakala yakalayabilirsin.
Çık lan, nereye kaçtın? Gel buraya.
Ben aslında yoğum, ben aslında yoğum.
Allah.
Yoğum ben yoğum.
Seni böyle döverim ha.
Dövebilirsin.
Lan tövbe tövbe. Evden mi çıktı? Evden çıktı. Evden çıktı. Evden. Ha.
Ah çıktım. <laughs> Allah'ım. Sence ben peti kaybeder miyim?
Ben kaybeder miyim sence?
Sence kaybedersin.
Ben kaybederim ha.
Neyse ben zıbaracağım.
Neyse ben temizlik yapacağım.
Bir saat olunca beni uyandırırsan ben zıbaracağım.
Ha, uyandırma.
Ne yapıyorsun kız?
Şeker yiyorum abi.
Abi.
Uyuyacağım.
Arkadaşlar delirdi bu ya. Biliyorsunuz. Sen...
Abi ne haber?
Abi. Abi.
Abi.
Yani bir yaş büyüğüm ama çok da bir şey fark ettirmez bu.
Abi ben 6 yaşındayım.
6 mı? 9 yaşındasın sen.
Yo, ben 6 yaşındayım ya. Sen 13, sen 21 yaşındasın.
Hayır, ben sadece 10 yaşındayım.
Yo, 21 yaşındasın.
Ne diyorsun?
Ya hatırlamıyor musun senin doğum gününü kutladım. Sen 21 yaşındasın.
Nasıl? Ondan 21'e nasıl atlamış olabilirim?
Sen 10 yaşında değil, sen 21 yaşındasın.
Ben 10 yaşındayım ve 2 gün sonra doğum günüm.
21. Hayır, yalan konuşma.
Allah Allah.
Yalan konuşma abi ya. Hadi gel markete gidelim.
Ya şimdi lan dövemiyorum. He tam rüya. Rüya anladım. Çünkü koşamıyorum böyle. Tam koşamıyorum. Koşamıyorum. Yumruk atamıyorum. Net rüyadayım ben ya. <sighs> Neyse ya. Ben de şöyle gideyim.
Yeterli şöyle.
Niye mi rüyadayım? Merhaba.
Merhaba. Abi.
Abi. Ne diyorsun?
<laughs> Şaka yaptım ya.
Çok komik.
Hadi evin içinde cüce var.
Hayır, ben küçülmek istiyorum. Heh.
Çünkü neyse bakmıyorum.
Küçüleyim ki.
Bir şeye bakmıyorum. Sadece oturuyorum. Şuradan su içeyim bari. Dışarı çık, temizlik yapacağım.
Gıdı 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 gıdı.
Yapma.
Gıdı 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 gıdı.
Seni döverim çocuk.
Şunu sosisli kanalı yapsana.
Hayır tamam.
Tuşa boyun yetmiyor.
Yo, yetiyor bak. Yetiyor boyum. Sen osurdun mu? Bana mı öyle geldi?
Ne?
Osurdun mu?
Nerede ha?
Ne bileyim. Evet, ben temizlik yapacağım.
Tamam, ben de burada oturuyorum.
Şunu temizlik süpürgesi gibi düşünün lütfen.
Ben de süpürge yapayım dur. Ben evi süpürürüm. Sen etrafın tozunu al.
Tamam.
Elektrikli süpürge.
Desene lan.
Süpürüyorum.
Ama süpürge olur.
Hı.
Doğru biraz
Süpürge ses efekti yapmaya çalışıyorum da.
Ben Ben temizlerim. Şöyle.
Oğlum niye arabayla etraftan geçiyorsun? Ben temizliyorum, sen kirletiyorsun. Temizlik yapmıyorum ya ben. Temizlik yapmıyorum.
Salak. Şunu durdurayım bari.
40 yılın başı bir temizlik yaptık.
Abi ben temizliyorum ya kardeşim ya.
Kardeşim. Pardon, duyamadım.
Kardeşim.
Hem senden bir yaş büyüğüm hem de benim senin gibi bir kardeşim yok. Biz arkadaşız, unuttun mu?
O zaman arkadaşım.
Yok. Lan cicirik. <laughs> Elindeki her şey küçük oldu. Çok küçük bir elma şekeri yiyeceğim şimdi.
Sen niye öyle şimdi yiyorsun? Videom gitti. Hadi şimdi başlayalım hadi.
Evet, seni bekliyorum.
Ben hazırım.
Hadi gel gezmeye çıkalım.
Ha. Aynen. Dur dur şimdi.
Bayanlar önden.
Abi git, ben temizliğe falan çıkmıyorum ya.
Git ben çıkıyorum.
Çık da o peti bana ver. Çıktı. Pet ver, pet ver, pet ver, pet ver, pet ver, pet ver, pet ver.
Gelmeni bekliyorum.
Pet ver. Ben kazandım, ben kazandım. Hemen kaybet. Hemen kaybet. Gel şuraya, ver petimi.
Aslında neden çıktığımı söyleyeyim mi?
Çünkü video çekiyorsun.
Video çekiyorum.
Nasıl? Niye çıktın?
Aslında ben o peti sana hediye vermek istiyordum.
Uy. Neyse. Şu peti vereyim.
Ne verdiğin hiç önemli değil. Bu arada 3 tane sultan papağanı verebilir misin bana?
Bir tam puanı köpek.
Yok normal. Sende çok var normal sultan papağanı.
Bu arada şunu kaldırmak istiyorum. Gel şunu kaldıracağım.
Benim bir isim vermek için pete ihtiyacım var o yüzden. Şikayetim. Evet, al bakalım hediye petin.
Tamam. Benim. Ben kazandım.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş olduk bu şekilde. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Tabii ki de izlerseniz.
Çünkü bu aralar izlenmemiz çok düştü.
Ay.
Videolarımız izlenmiyor.
Ay. Ay. Ay.
Ha gel gel. Gel gel, videoyu kapatacağız, gel.
Selamünaleyküm. Aslan gelsene, bir şey yapalım.
İzlediğiniz için
Gel.
buraya kadar izleyenler bir sus.
Az gel keyif yapalım gel.
Buraya kadar izleyenler yoruma arı yazsın buraya kadar izleyenler.
Sana itaat etmeyeceğim, tamam mı? Sana itaat etmeyeceğim.
<laughs> Tamam sus. Buraya kadar videomuzu izleyenler yoruma arı yazsın.
Arı arı.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın, sana itaat etmeyeceğim.